Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal Zuhal'i içeriden çıkarabilecek mi? Ses kaydı Yaman'ın eline geçecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ile Seher'in aşkı hiç bitmesin, kimse onların arasına girmesin diyenler ve İkbal de Zuhal'in yanına gitsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman'ın Seher için yaptıklarını gördükçe gözlerimize inanamayacağız. Sen neymişsin be Yaman diyeceğimiz sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Bir müddet Seher'le Yaman'a kimse dokunamayacak. Taze aşklarını dolu dolu yaşayacak çiftimiz. Biz bu aşkla beraber İkbal'in çaresizliğini de izleyeceğiz. Zuhal'in tehdidinden sonra Zuhal'i bir an önce içeriden çıkarmaya çalışacak olan İkbal ne yapıp edip bunu başaracak. Maalesef Zuhal tekrar sahalara dönecek arkadaşlar. Tekrar abla kardeş olarak kötülük yapmaya devam ederler mi bilmiyorum ama Zuhal tek başına Seher'i Yaman'dan ayırmak için uğraşacaktır. Zaten Zuhal'in gözü iyice karardı. Bir de çıkıp Seher'le Yaman'ın bu hallerini görürse artık onun önüne kimse geçemez. Peki sizce İkbal Zuhal'i içeriden çıkarmayı başarabilecek mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.